Eller kırılsın! Ekmeğe uzanan eller kırılsın!
Ulan bizim vaktimizi almadım daha fazla muhatap oluyoruz ki biz onunla. O kim ya?
İşçiyiz, haklıyız!
İşte iş hareket, iş ekmek diyenlerin düşürdüğü durumu görüyorsunuz. Basın mensuplarından özellikle rica ediyoruz. Birçok eylemimiz basında yer almıyor. Lütfen bu eylemler dikkate alınsın. Bu ekmek davasıdır, ekmek mücadelesidir.
bir Aralık iki bin on beşte çıkardılar. Üç tane çocuğum var. Önce Allah'ın sonra benim. Evim kira. Yani bunların yaptığı bilmiyorum ya. Bir şey diyemeyeceğim. Şu anda bir şey diyemiyorum.
Ne gerekçe gösterdiler? Ne için çıkardınız?
Gerekçe yok şu anda. Gerekçe yok yapacağım. Sadece sizden çalışmak istemiyoruz, düşünmüyoruz diye böyle bir telefon geldi. otuz bir Aralık iki bin on dört saat on dokuz sıfır beş sıralarında. Tamam dedik, biz de eyvallah dedik. Kapattık telefonu. Ondan sonra da kimseyle de muhatap olamadık zaten.
Şurada gördüğünüz arabaları almıştır.
Eylemlerimiz devam eder.
Aynen baba.
Haberiniz olsun.
Hakkı olan bizi yıldıramaz.
Arkadaşlar, sendikaya asmış olduğumuz sendikaya asmış olduğumuz pankart var ya.
Evet.
Karşılığında bize görüşme karşılığında o pankartı indireceksiniz diyorlar.
Karşılığı neymiş? Görüşmenin karşılığı.
Görüş, görüş, o zaman görüşürüm, şu an görüşmeyeceğim diyormuş.
Abi indirmiyoruz.
Yaşasın sendika hareketimiz! Yaşasın sendika hareketimiz!